Merhabalar, Filmora on programında videolarımıza kaplama video efektlerini nasıl ekliyoruz beraberce göreceğiz. Ekranda videoların kısa ön izlemelerini görüyorsunuz. Bunların nasıl yapılışını videoların bitiminde anlatacağım. Videomu zaman çizgisine aldım. Şimdi kaplama videosunu buradan seçeceğim. Şunu seçeyim. Bir üst katmana getiriyorum. Üst katmandaki videoyu seçip sağ tık yapıyorum. Show Properties kısmından Alt E tuşuyla da bu işlemi gerçekleştirebilirim. Onu seçiyorum. Bu kısımdan Compositing kısmından ben kullandığım için şu anda açıldı. Şu kısımlardan bunu seçtikten sonra aşağı ok işaretine tıklıyorum. Blending Mode yani karışım modunu aşağı ok işaretine tıklayarak screen yapıyorum. Şu anda yıldırım görüntüsü mevcut. Burada ince ayarlamaları opacity kısmından yapabiliriz. Tekrardan bunu siliyorum. Bir tane daha örnek yapalım. Bokeh efekti var. Onu yine alalım. Yine sağ tıklıyorum üzerinde. Show Properties seçiyorum. Bu kısımdan normal kısmını screen yapıyorum. Tabi diğer seçenekler de var. Bunlardan istediklerinizi eğer sizin videonuza uyarsa onları da seçebilirsiniz. Burada screen genellikle çoğunda oluyor. Burada da opacity ayarını şu gördüğünüz kısımdan artırıp azaltmak suretiyle de istediğimiz seviyeye getirebiliriz. İşlemimiz bittikten sonra OK diyorum. Şöyle oynatıyorum. Gördüğünüz gibi efektimiz videomuzun üzerinde oynuyor. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.